Merhaba arkadaşlar, Karapınarlı hemşerilerim. Bildiğiniz üzere bugün Karapınar Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi seçimi olmuştur. Ben Halil Sak. Bugün Karapınar Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifi'nde Başkan Yönetim Kurulu adayıydım. Rahatsız olduğum bir konudan dolayı basın açıklaması yapmak gereği duydum. Rahatsız olduğum durum ne diye sorarsanız, başta seçime çıkalı üç gün oldu. Cuma günü biz seçime çıktık. Normalde genel kurul bu tür kurumlarda genel kurul kararı kırk elli gün önceden alınması ve kamuoyuyla paylaşılması gerekirken biz bir hafta on gün öncesinden duyup ani bir seçime çıkış yaptık. Ve bu meyanda kısa bir sürede Allah razı olsun destekçilerimiz sayesinde büyük bir yol kat ettik. Sonrasında Cuma günü seçime çıktım. Cuma günü çıktığım seçimde üye listesi, Hazur'un üye listesi, seçim listesi istedim. Yönetim arkadaşlarımız vermediler. Veremeyiz dediler daha doğrusu. Kefalet yönetimindeki arkadaşlarımız veremeyiz dediler. Tamam, kabul, amenna. Biz devam ettik çalışmamıza. Yolumuzdan geriye dönmedik inşallah. Bu durumdan arayamadığım arkadaşlarımız varsa kusura bakmasınlar. Haklarını helal etsinler. Elimizde liste olmadığı için elimizden geleni yaptık. Zincirleme vesilesiyle, zincirleme yoluyla ondan ona, ondan ona silsileyle o şekilde biz üyelerimize ulaşmaya çalıştık. Bunu da ifade etmek istiyorum. Sonrasında bugün yapılan seçimde rahatsız olduğum konuyu dile getirmek istiyorum. bin dört yüz ortaklı Kefalet Kredi Kooperatifinde beş yüz altı yüz kişi genel kurulda karşımızda divan karşısında otururken işlerinde S T K başkanları oyu olan Kefalet Kredi Kooperatifine S T K başkanları var. Artı bizim beni çok seven, karşıyı çok seven, öyle ortada gözüken insanlar var. Varken açık oylamaya divan başkanı teşvik etti. İtiraz etmeme rağmen bu seçim bu şekilde açık oylamayla beş yüz altı yüz kişi varken olmayacağını itiraz etmeme rağmen ısrarla hala açık oylamasını beni dinlemeyerek divan başkanı açık oylamaya teşvik etti. Ve ben ısrarla açık oylamanın olmayacağını, kapalı sandıkta oy kullanması gerektiğini, insanlar sevdiği yere atacağını, seçilmek ya da seçilmemek, kaybetmek ya da kazanmak önemli değil ama medeni bir yarış olacağını düşünürken divan başkanı orada kavgaya meydan verdi. Orada polemiğe meydan verdi. Divan başkanını buradan kınıyorum. Artı mevcut başkanı da ve yönetimini de kınıyorum. Kapalı seçime gitmedikleri için onları da kınıyorum. Niye kınıyorum derseniz, oradaki kooperatif ortakları hepimizin ortak arkadaşı. Oradaki üyelerimiz hepimizin illaki zor durumda kalan üyelerimiz oldu. Bu insanlar orada açık açık ikimizin iki tane yönetim kurulu üyesi arasında seçime el kaldıramazlar. Kesinlikle. Kaldıramayacaklarını bildiğim için ben bu şekilde öneri sundum. Ama diğer karşı taraf kabul etmedi. Ben ısrarla kapalı seçim olmasını ısrar ederken karşı taraf hala açık seçimde ısrarlı oldu.
Neden? Bunun altında bir art niyet var. Bunun altında bir kalleşlik var. Yanlış var. Bunu buradan kesinlikle tasvip etmiyorum, kınıyorum. Orada da söylediğim gibi. Arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. Orada ben divan başkanını kınadım. E, yanlış anlaşılmasın. Bizim ortaklarla hiçbir sorunumuz yok. Allah razı olsun. Herkes bizim için geldi. Herkes genel kurulumuza davet üzerine, bizim davetimiz üzerine geldi. Bizi desteklemek için geldi. Benim orada hiçbir kesinlikle kasten ben orada sizi kınıyorum, yaptığınız ayıp derken ben orada divan başkanından bahsettim. Divan başkanını gene diyorum kınıyorum. Taraf tuttu. Divan başkanı tarafsız bir seçim yapması gerekirken kalktı, mevcut yönetimi destekledi. Mevcut yönetime resmen çalıştı. Resmen çalıştı. Bu şekilde adaletli bir seçim olmaz. Olamaz. Ve bundan dolayı ben seçime katılmadım. Kesinlikle seçime katılmadım. Çünkü adaletli bir seçim olmayacağını düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz açık havada seçim yapılıyor. Açık havada herkes üye harici belki yüz tane belki yüz elli tane oraya katılımcı oldu. Eşi geldi, dostu geldi, arkadaşı geldi. Bu şekilde ortak harici, kefalet kooperatifi ortak harici dışarıdan katılımcı arkadaşlarımız da olduğu için ben divan başkanına ısrarla kimlik kontrolü yapılarak el kaldırılmasını ısrar ettim. Normalde bu açık el kaldırma sistemi kapalı bir yer olur, kapalı bir, bir salon olur. Bu salonda kapıda emniyet güçleri arkadaşlarımız olur, güvenlik güçleri arkadaşlarımız olur. Ortaklarımızın kimliklerini kontrol ederler tek tek listeye göre. İçeride listesini imzaladıktan sonra İçeride kapıdan güvenlik eşliğinde geçtikten sonra o zaman açık oylamaya sunulabilir. Ama biz açık havada seçim yapıyoruz bildiğiniz üzere. Oradaki arkadaşlarımız beni herkes gördü açık havada. yüzüncü yıl parkında ağaçların altında biz seçim yapıyoruz. Belki orada çevreden gelen arkadaşlar, eş, dost vesaire bunlar hepsi var. Bu şekilde açık oylama yapılır mı? Adaletli bir seçim yapılır mı? Kesinlikle kınıyorum. Buradan yönetimde bulunan arkadaşlarıma, bizi destek için seçime gelen arkadaşlarımıza hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Bugünkü tepkim kesinlikle kesinlikle haksızlığa karşıydı. Bundan herkesin bilgisi olsun. Seçimi protesto ettim. Bugünkü seçime katılmadım. Ha, karşı aday ben seçim kazandım demesin. Onlar bu seçimi benim gözümde kaybettiler. Seçim dediğimiz daha doğrusu demokrasi ortamda kapalı sandıkta yapılması gereken bir seçimdir. Şimdi bu şekilde yarısı içinden yarısı dışından iki yüz tane mevcut, üç yüz tane üyemiz var, iki yüz tane dışarıdan, iki yüz tane dışarıdan halk var. Bu şekilde açık seçim yapılmaz. Geri kalan bizim burada bin dört yüz tane üyemiz var. bin dört yüz tane üyemizin hakkı nerede? Seçme ve seçilme hakkı nerede? Bence ben mevcut yönetimin yerinde olsaydım bu seçimi korkmadan medeni bir şekilde, medeni bir yarış olarak kabul ederdim.
Kaybetmekte olabilir, kazanmakta olabilir. İkisi de erdemdir. Bence bu şekilde yapmadan kapalı seçimi yapardım. Belki kazanırdık, belki kaybederdik. Ama insanları aklıyla oynamamış olurduk. İnsanların hakkıyla oynamamış olurduk. Medeni, dürüstçe bir seçim olurdu. Bu şekilde bence tepki aldıklarını düşünüyorum. Benim bu seçime girmediğim halde ben bu seçimi kazandım sayıyorum. Ve gelen tepkiler de bu konuda, bu yönde. Tüm bu saydığımız hususlardan dolayı gerekli yerlere, gerekli mercilere başvurularımızı yaptık. Şikayette bulunduk. O ilerleyen süreçte belli olacak. Buradan şunu söylemek istiyorum. Tekrar tekrar söylemek istiyorum. Ortada bir hak var. Hak yendiği için tekrarlıyorum. Benim için oraya gelen ortak arkadaşlarımız, benim için oraya gelen üyelerimiz, beyefendiler, hanımefendiler, hepsi haklarını helal etsinler. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum onlara buradan ve tekrardan yönetimdeki, denetimdeki arkadaşlarımıza tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Onlardan da razı olsun. Ve, ve buradan cümlemi bitirmeden nasip olursa biz, Allah izin verirse biz gene Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifine gelecek seçim ya da iptal olursa yarın, iptal olmazsa gelecek seçim kesinlikle adayım. Kesinlikle. Allah izin verirse ölmez de sağ olursam buradan öyle söyleyeyim. Kesinlikle ben Esnaf Kefalet Kredi Kooperatifine adayım. Desteklerinizi bekliyorum. Bu tepkiden dolayı inşallah ben çok destek aldığımı da biliyorum, alacağımı da inanıyorum. Saygılarımla hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun.